Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bu akşam tatil, yarın tatil, öbür gün tatil. E kardeşim dedim ki bu akşam ulan bir video daha çekeyim kardeşlerime. Beğenilerinizi bekliyoruz ve şövalyemin yeni tarzı açıldı kardeşlerim. Devam ediyoruz. Halik'cim hoş geldin Yusuf. Oğlum bayağıdır yoktun bu piyasada.
Hoş buldum hocam.
Teğmenim sen ne yapıyorsun, iyisin?
Hocam iyi ne olsun ya, uğraşıyoruz çok şükür, ne yapalım.
Ya kardeşlerim şimdi size bir şey soracağım. Ablanız tutturdu PlayStation beş alalım diye. Böyle bir şey yok Halik. Maaşımla alacağım diyor. Ya dedim ne alacaksın? Bağlayayım dedim dört bin yetmiş Ti'yi O L E D ekran hocam.
Hocam yapacak bir şey yok yani.
God of War var. Last of Us var. Var o ama G T A altı için lazım dedim hocam, şimdi alacağız ya.
Hocam şimdi yani G T A'da bir şey patlatırsalar, yani P C'ye çıkmazsa bak kalırsın ortada diyeyim.
Evet evet evet. Arkadaşlar kullananınız var mı PlayStation beş? Yazın bakalım şimdi. Alalım mı almayalım mı diyor. Akşamları diyor oyun oynar yatarız diyor ya. Şimdi ben diziye de başlattı abi. Strangers'a.
Ha. Discord'a girilebiliyor mu ya PlayStation'da? Sanırım giriliyor.
Giriliyor giriliyor.
Giriliyor ama yani gerek yok bence Halik abi.
Ama video çekme şeyi falan güzel diyorlar.
Abi daha gelmezler oraya.
PlayStation beşin hocam. PlayStation dörtte video çekemiyordum ya. Yok ayrı çek, yok kamerayı ayrı çek. Canım çıkıyordu.
Aynen orada daha kolay.
Orada daha kolay. Bir de hocam bunun S S D'si falan daha güçlü ya şimdi. Orada güzel olur kardeşim, yazın bakalım. Konsolcular buradaysa. Bir de aim hack'i açabiliyoruz galiba Fortnite'te. <laughs>
Hocam
Evet abi.
Yusuf.
aim assist olayı varmış.
Aim assist'ler var.
Işınlanması.
Tabi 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 tabi. Oynayacaksın abi onda. Hocam adam var mı? Arkadaşlar bu arada rankı çekecektim bugün.
Hocam ben görmedim.
Elmas iki mi neyim? Abi bir adamlar geliyor bir de puan kaybetmek için ama sözüm olsun. Bir rankı çekeceğim. Yani böyle bir şey. Bir elit olayım da arkadaşlar. Elit olunca çekeceğim. Göreceksiniz abi. Ağzınıza ediyorlar. doksan level'ı da çaktık. Zaman makinesi de yerinden gitti. otuz bin. Hocam adam var mı bu arada? Ben görmüyorum.
Hocam sessiz sakin.
Ben görmedim.
Evet evet sessiz sakin ya.
Ben de görmedim.
Loot'umuzu yapar kayarız kanki. Sıkıntı yok. Kardeşlerim tam böyle bir hafta sonunda mükemmel event geliyor ya. Çok heyecanlıyım. O yüzden bu sezonu kaçırmayın. Hep oynamaya çalışın. Derslerinizi de ihmal etmeden baba. Bak Yusuf'a her gün ders çalışır.
O Oscar buldum. Ha, tamam.
Her gün dersini yapar, Fortnite'ını da oynar.
Aa, adamlar iki kişi, iki kişi.
Baba neredesin? İzle.
Biri öldü hocam. İkincisi öldü.
Hocam bir tane sal be.
Halik abi çok güzel çalıyorsun ha.
Halik var ya oyunu öğrendi kanka, bakma.
Olsun abi yirmi silah buldum. Allah Allah. Yok bunlar aşırı noob ya. Şey yapmayayım da.
Aşırı noob. İşler öyle arkadaşlar. Bakalım şimdi küp kraliçesinin amacı küpü almak ki zaten öyleydi. Yani chapter üçte de biz bunu gördük. Ee, direkt küpü almaktı amacı ve şu anda pardon küreyi almaktı. Küple birlikte küpün enerjisi farkındaysanız farklı bir aura gösteriyor. Ve aşağıdan direkt küreyi yukarı çekecek. Yukarıda kalacak ve onu kim alacak? Acaba roket küpe mi girecek hocam? Bu da olabilir. Yani bu da olabilir.
Roket küpe mi girecek? Evet.
Aynen. Heh. <laughs> Bu da olabilir.
Mantıklı hocam.
Çünkü niye? Rokette zaman makinesine yapışık olacak. Ben öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım hocam iki Aralık'ta büyük yayında Oyun Fatih'deyiz arkadaşlar. Let's go man.
Abi benim bir teorim var.
Abi hemen teorini söylüyorsun serisinden akşamından.
Şimdi e, ses ikinci ses kaydında Sloan diyor ki bu dünyayı kurtarmaya çalışma diyor. Bu, bunun gibi milyonlarca evren var diyor yani bu haritada.
Ha öyle diyor evet.
Boş ver burayı diyor yani.
Tamam.
Yani Jonesy de hiç dinlemiyor abi. Ses kaydı da yollamıyor Sloan'a.
Tamam.
Sadece şey yapıyor yani kurtarmaya çalışıyor.
Ha. Oha. Ee?
Yani bence kurtarabilirler gibi düşünüyorum. Ya da kurtaramayabilirler.
Hocam Jonesy kurtarır çünkü Jonesy chapter bir adamı.
Ama deneyecek kurtarmayı.
Atla abi. Ali gel gidiyoruz.
Geliyor. O ne lan?
Abi ulan çimden önümü göremiyorum. Küpe evet doğru söylüyorsun hocam, o da olabilir. Şemsiyede iki bin altmış falan yazıyor yani. Hani o kadar da değil. O kadar B O kesin iki bin altmışa giderse gene teknolojik sezon gelir. Gene oyuncu kaybeder abi bu adam. Bu adam ne yapacak abi ben?
iki bin altmış deyince ben niye
Ana. Gel kanka iki bin altmış Cyberpunk metası. Gel bakayım.
aklıma zaten ekran kartı geliyor nasıl?
Şunu alalım. Gel babuş. Abi şuradan hemen aşağı atlayalım.
O bir daha.
Sıkar alın. Attım.
Gir, gir hocam sen buna gir.
Gel gel, yok sıkıntı yok kanka.
Bin bin Halik abi.
Adam olabilir. Direkt küpten kanka, şeyden küreden fırlayalım abi.
Hadi bas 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 bas.
Küreden fırlayalım. Arkadaşlar baksanıza ya.
Benim karakter niye cin çarpmış gibi duruyor?
Neler olacak abi. Grafikleri mi kötü?
Şuna bak. Yok. Ya duruşum çok kötü A T V'de. Bu ne? Eskiden sıkabiliyorduk. Böyle miydi hocam?
Olabilir.
Sıkılmıyor muydu eskiden?
Yok.
Arabadan.
Sıkılıyor.
Çıkabiliyorsun ya.
Sıkılabiliyorsun ya. Sen baka girdin reis o zaman.
Anlamadım anasını.
Çık geri yap arabaya, sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bu akşam size video atıyorum.
Tamam hocam. Dur.
Bir beğeni yorum patlaması yapalım.
Buraya mı gidiyoruz?
Bak full önerilenlerde ilk videolarımızı bile öneriyor artık Fortnite'ta. Mükemmeliyat.
Halik abi gördün mü hareketi?
Mükemmeliyat.
İn.
Son güzel ne yapıyorsun?
İn in in.
İndim. İçine tükür.
Abi direkt küpten basalım. Küreden. Ben niye bu?
Tamam.
Basın abi.
Ha pompa pompalı pompalı alırım bir tane.
Pompalı al. Çeketsene Yusuf yukarıya bakayım adam var mı?
Mor bir şey. Adam.
Baktık hocam biz ama yoktu.
Tamam abi. Abi uy baba oraya bak bak.
Uçtuk bir oraya.
Oraya bak.
Abi ortadaki delik açık bu arada. Kü- Küpü yuka- şeyi yukarı çekiyor.
Evet işte oradan sıfır noktası çıkacak. Oğlum bu arada Jonesy nerede ya? Jonesy'yi bir görmek istiyorum artık abi. Bay, oğlum biz onu en son ne zaman gördük Jonesy'yi?
Abi
Sloan ölürken gördük değil mi? Klonu.
şu an haritaya bakarsak abi Jonesy en son makinayı götürürken muza çarpıp kaza yapmış.
Biliyorum gördüm gördüm onu. Teğmenim al abi. İç şunu. Arkanda hocam.
Eyvallah hocam nerede? Eyvallah.
Mavi skar çıktı.
Aa keleş. Onu da alırız.
Hadi gidelim. Keleş al abi. Biraz hızlı gel.
Halik abi bunu alsana.
Ne ya?
Ne lan?
Hocam lama buldum. Lamaya gidiyorum. Gel. Bak zaman makinesi burada. Abi neler olacak ya. Var ya.
Bu ne lan? Portatif silah.
Event'i bekliyorum kanki. Var ya dört gözle event'i bekliyorum. Selamlar lama. Ben Dinçer abinin torunu. Selamlar. Dur oğlum niye kırıyorsun anasını?
Abi bu böyle açılır adabı böyle bunun.
Aa da böyle doğru. Babacım direkt şeye gidelim derbeder depolara. Rift'in var mı kanka, direkt atalım.
İki, iki tane var.
At. At abi, ne bekliyoruz Allah'ını seversen. Teğmenim gel. Hocam takım yok gibi.
Geliyorum hocam lütfen.
Takım yok, görmüyorum. Gel hocam.
Şu an turnuva var ya abi, millet turnuva oynuyor.
Oğlum hiç takım. Turnuva mı oynuyor? Oğlum ne alaka, yüz kişi atlıyor zaten burada.
Evet.
<laughs> Hocam perakende adam var. Gel perakendeye. Abi çok güzel. Ben bu kostümü bak bu sezon en çok bu kostümü beğendim arkadaşlar. Mazi sezonunda. Adam da adam. Derbeder deliğe girdi, önüne çıkıyorum.
Nerede? Gördüm gördüm gördüm.
Şu an önüne atlıyorum.
Aşağı doğru iniyor. Alacağım. Hocam önüme çıktı.
Arkasındayım, vantuzu var. Selamun aleyküm. Tuvalet tıpacı var.
Aleykümselam hocam. Arkasına atladım hocam, ölecek.
Selamun aleyküm.
Çok güzel darlıyor onu. İçinden geçeceğim.
Bir can o, bir can, bir can.
Oğlum ne ara oraya gitti adam?
yirmi dört öldü.
Helal.
Ha başka bir yerden sıkıyorlar. otuz sekiz kırk beş o da öldü.
Oyuncuydu abi o. Hocam sen adam. Halik ne yapıyorsun kanka?
Ne bileyim hocam, anlamıyorum. Bazen geliyorlar bana, biliyor musun?
Tamam. Güzel hocam, bir takım indirdik direkt. Abi hemen yüz level olup öyle rankta gireceğim.
O adamlardan mermi çıktı mı hocam?
Hızlı yüz level. Hocam bayağı ellilik çıktı. Mermi veririm hocam ben sana.
Ben, heh, bana bir mermi versen hocam, sana zahmet.
Gel reis. Atıl geriye.
Bu keleşin var ya, sarısı bile iyi.
Kanka ellilik basıyorum. Abi keleşin her şeyi bro. Ne sarısı oğlum, sarı en iyisi zaten.
Aşırı okey ya.
Halik.
Ma- mor diye gitmiyor muydu ya?
<laughs> Yok. İşte mor sarı.
Aldım. Bu ne?
Al abi.
Bu ne lan? Tamam.
Hocam gidelim. Perakende pazarına gidersek aldık bro. Gelmeniz lazım.
Harika abi gel.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar dün Twitch yayını da çok güzeldi. Kaçırmayın abi Twitch yayınlarını. Hadi canımın işleri ya. Eventor da açacağız bu arada.
Son güzel delirdi ya.
Niye lan?
Ne bileyim, tuhaf tuhaf şeyler yapıyor.
Adam olabilir. Gel abi gel. Temiz abi şu an. Daha kırk kişi hayatta ya. O adam buradan mı geldi acaba? Riftim var mı?
Riftim var benim.
Var, tamam atalım. At. Sal abi. Gel. Kaynar kap... Genellikle pro oyuncular kay... Aa, gel gel, kaynarda fight var. Şu evin üstüne çık. Şu evin üstüne çık, high ground al. Gel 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 gel. Dön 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 dön. Olay yerine yakınız Rıza baba.
Sağda da adam var abi.
Hocam şurada hocam adam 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 adam. Ananı adamın adamın üstüne atlıyormuşum.
İyi yedi.
O öldü biri. Fullledim.
Ağaçtaki öldü mü?
Hocam benim yanımdaki öldü. Ağaçtaki öldü mü? Ha üstte hocam. Ona dal hocam ona.
Öldü. Ağaçtaki dead. Selamünaleyküm. Tak gitti. Artık öyle birisi yok kankam. Diğer adam nerede?
Uy fena vurdu.
Adam bana dans bombası attı ya. Bir can bu. Daha
Gelmeniz lazım.
Ne oluyor hocam orada? Geldim hocam.
Öldü.
bitti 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 bitti.
Abi adamın adamın tamam mı? Edit açacağı yerden vuruyorum reis.
Sen mi geçtin?
Tamam tamam öldü öldü öldü.
Jiggle var.
Öldü kardeşlerim.
Hocam sen beni bir korusana.
Kankam hemen koruyayım seni brom.
Jiggle. Sen içme Halit abi onu istiyor.
Allah razı olsun hocam. Şunu bir içeyim. Hiçbir canı yok.
Teğmenime, teğmenime şey yapın. Teğmenime şey yapın.
Neyse sen iç iç iç.
Teğmenimi hemen kurtarın kardeşim.
Al lan hadi al. Al lan hadi al.
Yok
Vallahi bak tokat
Lan teğmenim gibi bu alemde şu
yok yok. Ben zırh bastım.
attım bu kadar da.
teğmen kadar şey ya, böyle dürüst bir adam görmedim ya.
Al hadi al.
Abi ben zırh bastım. İsteme şunu.
Ne abi?
Zıkkım iç anasını. Boşa ver.
<laughs> Oğlum bir çocuk senin iyiliğini istiyor lan.
Terbiyesiz.
<chuckles>
Malik bu şimdi PlayStation hocam O L E D'i bağlarsak. Orada bir ayar mayar var değil mi hocam?
Evet hocam.
Şu O L E D sonuçta para verdik lan çeyizli o kadar ne olmuşsuz?
Hocam şimdi, e, tabii H D R açacaksın hocam.
<laughs>
H D R destekliyor ya.
Tamam.
Böyle renklere doyacaksın öyle söyleyeyim sana. Renk cümbüşü olacak.
Beraber şey yaparız ya.
Ya ayarlarız onu ya. Sen bir al da.
Vallahi ablam birazcık sallıyor gibime geldi ama. PlayStation beş alırsa yani çok pahalı hocam, yirmi üç bin.
Hocam şimdi ablama anlaşıldı.
Bana PlayStation beş alırsa harbi diyorum büyük sürpriz alır ha. Ya kalmaz hocam şimdi. Allah bir maaşını mı verecek oraya? Hocam.
Hocam şimdi sen de memur ya, e, sonuçta kadıncağız şimdi niye yükleniyor?
Gel şuraya. Hocam bir şey diyeyim mi sana? Adam geçmiş buradan galiba, ayak izleri var. Gelin.
Abi iki bin yirmi yedide PlayStation altı çıkıyormuş, öyle duydum ben.
Kokusu. Ne çıkıyor?
yirmi yedi lan o daha var.
iki bin yirmi.
O ne? Onun bir öbür versiyonu mu?
iki bin yirmi yedide ya. Yok iki bin yirmi yedi hocam PlayStation altı diyorlar da.
PlayStation altısı kardeşim daha.
Ama G T A altı ona çıkmasın sonra. Aynı anda çıkıp.
Yok, G T A altı ona çıkacak. Oğlum zaten kapitalizm çalışıyor, anladın mı? PlayStation beş çıktı mı? Bir ki G T A beş de çıkacak. Ama bunu biraz erken çıkarttılar. Ama niye biliyor musun hocam? Söyleyeyim mi? Normalde G T A beş bu sene çıkacaktı hocam.
Söyle hocam.
Çıkmadı.
G T A altı diyecektin hocam herhalde.
Neden? Pardon, özür diliyorum. G T A altı normalde bu sene çıkacaktı.
Heh.
G T A altının çıkmamasının sebebi hocam P C versiyonunu optimizasyonunu yapmak ve artı ilaveten hocam o bir tane hani e, video yayınlandı ya hocam.
E tabii.
Hani ifşa oldu kadının market soyma videosu.
Hangi video hocam? Ha, evet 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 evet.
He. Orada var ya çok kötü tepkiler aldılar abi. Mesela ben beğenmedim hocam.
Hocam o, o, o çok kötüydü. O Unreal Engine beş diyorlar ona.
Tamam işte o yüzden iki sene daha ertelediler hocam.
Hani o gerçek değil diyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bir daha yazıyorlar grafiklere.
Eyvah. <chuckles> Çok kötüydü ya.
<laughs> Şu küpe bak hocam. Şu vakara bak. Şu haşmete bak hocam. Şuraya bak. iki Aralık'ta coşturuyoruz abi. iki Aralık. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Oyun Fatih'i olarak rekor kıracağız kardeşim. Hocam bug'a girdim, şunu kırın ya.
Ne oluyor lan?
Abi küpe sıkınca damage atmıyor.
Adam sıktı bize.
O farklı küp ama.
Ha. Hocam o kemik ne orada lan? Robotun kemiği mi lan o canavarın?
Bu robot misi canavar oynayacak mıyız yeniden ya?
Kemik de hangi kemik?
Yok olmaz.
Abi bu arada hani kış map'i gelecek ya.
Ya inşallah o sezon olurum.
Heh.
Kale olmayacak orada.
Ne olacak?
Canavar çıktığı zaman değişmişti ya orası yıkık.
Gelin, gelin.
Öyle duracak.
Hocam ganimet. Oo, ganimetteki adamı düşürdü alt takım. Sakın dalma, sakın dalma oraya.
E, sniper'ım var.
İlk evlerde adam var mı? Var. Bir dakika. Şurada sanki bir parıltı gördüm. Benim biliyorsun Şahin gözüm vardır hocam.
Hocam orada bir halt dönüyor evet. Tonguç şunu alsana.
Hocam valla geliyor gibi. Dur.
Şurada bir yerde fight var sanki.
Bir saniye bir saniye.
Al şunu al.
Şu bir, bir şey sezdim de hocam.
Tonguç.
Hadi şu an koşman lazım. Koşmadım. Tamam adam yok. Gel. Hocam gelin. Hocam ganimete sızalım mı? Ne diyorsunuz? Uçalım.
Hocam uçalım uçalım gel.
Gelin.
Başka türlü olmayacak zaten.
Aha. Nereden daldı o?
Ne oldu? Ne oluyor lan?
O benim mouse takıldı ya.
Adam adam var adam var.
Hocam ona mermi gider mi? Gitmez. Os fena yedim lan.
Bir yerden yiyor. Gitmemiz lazım. Circle gelecek.
Tamam tamam.
Hocam gitmemiz lazım aynen.
Allah şey, vantuzunuz var mı?
Var.
Var. sekiz tane kaldı ama.
Atla. Direkt ganimete gir.
Diğer tak diğer takım geliyor abi, kaçmamız lazım.
Altına girin hocam. Kaç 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 kaç.
Ee, öleceğiz. Korkuyorum vallahi korkuyorum.
Tamam koş. Hiçbir şey olmaz. Direkt altına gir uç kanka. Direkt gel kanka.
Nereye gidelim?
Sağa gel, sağa gel.
Uçuyorum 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 uçuyorum.
Winimizi çakalım. Hemen şey gel. Drop'a gel. O takım iyi takım bu arada, birinciliğin adayı size söyleyeyim. Şey var. Kanca alabiliyoruz. Ben kanca alacağım. Oğlum bunu niye getirdiler Yusuf sence?
Al hocam.
Chapter üçten.
Abi o Rift'le ışınlanıyor bu arada herhalde. Ben tam bilmiyorum.
Bu güzel ya. Spider-Man eldiveni bu. Gel hocam.
Ama çalıyla kullanınca bug'a giriyor.
Buna vurunca bir şey yapıyor mu?
Evet ya. Bazen vantuz da balka giriyor ya bu arada. Pompalıya geçemiyorum kanka. Adam var, adam var, drop.
Geldik hocam.
Direkt rushlıyorum. Seri gel. Oyunların Fatih'i. Şu anda. Oo.
Helal hocam. Çok iyi vurdun ha.
Reis. Selamun aleyküm. Aynen güzeldi. Hocam al al al. Al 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 al. Al hocam drop'u.
Göremedim hocam. Son anda alayım.
Son güzel ne çıktı bro?
Abi sarı pompalı.
Nasıl? Klasik. Oyna oyna tamam sen nasıl?
Adam var burada da.
Oyna lan oyna lan oyna.
Oynayacağım mı?
Burada adam mı var?
Oyna oyna sıkıntı yok abi sen oyna.
Adam var. Nice.
İ, i, bu, bunu için bu arada.
Ben içeceğim. Hocam adam var. Lütfen rushlama tamam mı? Son güzel bak. Rushlama ki birinci olalım.
Benim grappler bitti, ben şey aldım. Bize geliyor.
Hocam solda adam. Solda adam. Adam görmüyoruz mu?
yüz vurdum.
Nasıl?
Solda evin içinde.
Bay öldürdüm.
Evin içinde hocam bak.
Gördüm. otuz yedi.
Dalıyorum ona. Ya da ben dalmayacağım ya.
Ben de dalıyorum.
Siz dalın.
Ben de alıyorum reis. Sal abine.
Al hocam.
Koku bombasından yiyor.
Canı bir.
yirmi, yirmi beş, otuz.
Canı bir dead.
Bayağı iyi olan. Helal hocam. Arkası vardır bunun ha.
Hocam diğer takım nerede? Çok iyiyiz.
Bunun grappler'ı falan yok mu ya?
Neyi varmış bunun?
Çok iyiyiz baba. Çok iyiyiz baba. Dur dur.
Buldum.
Baba ne yapalım biliyor musun?
Halik abi iç bunu.
Drop bir drop daha bir drop daha.
Neyi lan?
Akalım drop'a. Gel drop'a akalım. Drop'a sıksanız hocam. Hemen düşürelim. Kanca çok iyi ya.
Bu arada bende trambolin var. Sıkışırsak kaçarız abi.
Çok iyisin. Fıçı var. Fıçı gördüm şurada.
Dinamit var son güzel istersen al.
Yok. Kötü o.
Ne oluyor? Son güzel. Sağdan ses geldi ha.
Dro şeye drop'a sıkıyoruz ya.
Tamam düştü.
Hiçbir oyunda var mı Halik abi drop'un şeyini
Oo, sarı skar. Mor skar attım al.
Rafta vardı eskiden.
Mor skar attım al. Sarı skar buldum. Oyun bitti kanka.
Oo onunla.
Oyun bitti. G G. Kanka adam iki takım birbirine girdi. Şu malikanenin üstüne çıkalım hocam. Fadıl'ın malikanesi gelin. Al çocuklar. Adam burada. Adam altımda.
Biri sıkıyor.
Hepsini spreyleyeceğim şimdi.
Nerede abi, ben göremiyorum.
Dead. Altımda bir var.
Helal hocam.
Sarı skar affetmez hocam.
Gördüm hocam. Aşağı geldi hocam biri.
Bot.
yetmiş altı öldü öldü.
Dead.
Bir daha öldü. O da öldü.
O da öldü. Tamam.
Altında biri
Nasıl? Vuralım.
Evet.
Helal hocam.
Ne yapıyorum Malik ben?
Kaldı.
Konuş.
Hocam nasıl konuşayım da sen zaten hallediyorsun her şeyi.
Abi. Çok sarıyor be. Gitme be. Gitme be mazi sezonu be. Gidiyorsan da güzel bir eventle git.
Arkadaşlar Fatih abi kafayı yedi.
Güzel bir eventle git. Evet gel abi. Adam yok. Bu arada en iyi takım kaldı kanki. Vardı ya o üçlü. O üçleme kaldı.
Evet, son takım üç kişi o da.
Aynen aynen. O takım işte o bizim dağda sıkan.
Map'ten göz...
İyi takım vardı ya onlar. Alan dışı gelecekler aslında. Şu... Neredesin? High ground alabiliriz hocam şuradan. Bu kanca çok iyi aslında. Direkt bu kancaya atlayacaksın yani. Daha havada vurdursaydı güzel efektif vuruşlar atardım. Neyse sarı skar. Bu arada biz high ground alırsak bu skarlarla yok ederiz hocam. Bak o kadar diyorum.
Aynen öyle. Mermi de var baya. Her türlü hallederiz.
Bunlar alan dışında biliyor musun?
On ilk defa bu kadar mermi oldu ha.
Ganimet Gölü'nde mi bekliyorlar lan acaba?
Yok yok, sniper'la baktım gözükmüyor.
Ol Hocam nerede bunlar?
Geliyor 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 geliyor.
Hocam yukarıda yukarıda bak. Yukarıda yukarıda geliyor.
Ha, Ganimet önünden atladı.
Yukarı işaret yapılmıyor mu lan? Bir saattir uğraşıyorum. yirmi altı, yirmi altı.
yirmi dört kırk yedi.
Bir yirmi altı daha.
kırk yedi vurdum ben de.
Canı lova, aşırı lova.
İyi yedi. Helal, ben de vurdum.
Baydım iki yüz elli vurdum eşya.
Bas abi. Kankasına basıyorum.
Dur dur dur, trambolin trambolin.
Sen at sen at sen at.
Dur dur dikkat dikkat dikkat.
Seri at ama. Şuna şuna şuna. Ping attım yere.
Attım attım attım. Arkadaşını götürüyor. Gittiler abi. Burada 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 bakın.
Öldü öldü. Aşağıda aşağıda adam aşağıda aşağıda.
Sen de o. Sonuçta uğraştırma bizi abi. Uğraştırma abi bizi. Yanındayım kanka. Hiçbir şey olmaz, rahat ol.
Biri daha öldü öldü öldü.
Yanındayım.
Öldü adam. Adam öldü aşağıdaki.
Alta.
Öldü öldü o.
Burada biri daha vardı ya.
Bir daha vardı bro.
Vallahi görmedim başka ben. Biri yukarıdaydı.
Nerede lan?
Kişi bakıyor. Bakıyor.
Helal be.
Oo, let's go boys.
Akıllıya bak, tuzak attı bir de.
Bu iş böyle yapılır kanka. Helal team. Arkadaşlar tam chapter bire yakışır. Tam bir gece videosu oldu bu. Harikaydı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.